Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Farid Dem, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'de kuzenimle e, bir versus bir atacağız. Kuzenim de bu arada bayağı sağlam oyuncu. Yani her zaman <laughs> bot vuruyorsunuz diyorsunuz. E, bu sefer gerçekten sağlam bir oyuncu getirdim karşıma. Var ya, adam içimden de geçebilir. Ama birkaç gündür oyuna da girmiyor bu arada. Buzumu da alıştırmaya çalışıyorum elim elimden geldiğince. Hadi bakalım. Kuzenin alır diyen yazsın abi yoruma. Farid alır diyen de yazsın. Hadi bakayım, Farid mi alır yoksa kuzen mi? Yazın yorumlara. Haydi bakayım, ben kendime güveniyorum ama karşımdaki de var ya hayvanatsal oyuncu. Ulan bak, ananı avradını. Ay öleceğim. Bak, üşenmezsem şu esnaya onun birkaç kill montajını koyacağım, izlersiniz.
Lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care at all.
Hop. Uy güzel. Tamam. Okey. Ya ben var ya bunun içinden gezerim be ya. Ulan kuzen de kofin de kimmiş oğlum. Dur sen dur. <laughs> Şaka maka arkadaşlar. Harbiden sağlam oyuncu. Büyük ihtimalle siz o kill montajını falan izlemişsinizdir. Koymuşumdur. Ee, telefon çok kötü olmasına rağmen çok sağlam bir oyuncu. Neyse arkadaşlar. E, bu arada bu videoya sizlerden bin like bekliyorum. bin like gelirse bir sonraki videomda arkadaşlar üç tane Alok çekilişi falan yapmayı düşünüyorum. Yani bayağı bir çekilişler yapacağım. Şu an elimde e, ufak bir miktar para var. Oğlum vallahi ben bu çocukla oynarken aşırı tedirgin oluyorum ya. Allah, ateş butonunu bulamadım lan. Hay senin at... Oğlum mesaj atmayın ya. Hop. Kanka. Hadi. Oğlum ah. Bu nasıl internet ya? Hem çocukta hem bende internet kötü. İkimiz de Azerbaycan'da olduğumuz için. Vallahi kankam sular. Benim bu internet bir düzelsin. Allah çarpsın Vincenzo'yla bile versus atarım bak. Naim gelsin onu yenerim bak. Yeter ki şu internet düzelsin bak. Bu benim internetin en iyi hali bu arada arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum niye, herhalde evde kimse yok diye olabilir. Oğlum yanlışlıkla vurdum lan. Kit bas, kit bas, vurma. Kit bas. Vurma vurma, kit bas manyak herif. Lan kit. Kit. Bak vururum ha. Kafana vururum, kit bas. Bak bilerek kendim buralar. Tamam lan, bunu sen istedin. Ama zırhtan öleceksin. Ya dedim abi zırhtan öleceksin. Kit bas diyorum, manyak ya. <laughs> Bu da böyle arkadaşlar, bunun gözü kara, bu kit basmasını oynamaz. Öldürmesini oynar bu manyak, yemin ediyorum bak. Bunun kafadan problemleri var. Oğlum Allah. Ya kafa gitmiyor gitmiyor. M kırkla atamıyorum niyeyse. Oha. <laughs> Dedim abi. Bu adam benim içimden geçer dedim mi dedim. Oğlum buz alamadım lan, buz ver. Var mıdır lan? La gerçi az önceki el beni almıştı. Burada buz ver, buz. Vurma lan. <laughs> Oğlum buz ver, buz. Heh. Yok mu? Yok mu oğlum sende de? Tamam hadi. On, şey yapalım. Buzsuz versus hadi. Direkt anlıyor ha. Hop. Geç abi.
<laughs> Oğlum niye tekrar vuruyorsun? Manyak, karşı karşıya geçmemiz gerekiyordu tekrar. Bak bu çocuğa sen manyaksın deyince değilim diyor. Nerede? Heh. Oğlum niye buraya geliyorsun? Ben gelecektim ki oraya. Hop. Oha, ne oluyor lan? Ya kıyamam, internete gitmiş ya. Oğlum çok şeye öldük. Çok şey öldürdük. Şu internete gitmişti, sabit sıkıyordu. Arkadaşlar bu arada benim ayarlarım o kadar da iyi değil ya. Bana bir yorumlarda ayar önersenize. Ya bir ayarınızı söyleyin arkadaşlar. Nasıl kafa atıyorsunuz? Kafa atma ayarı söyleyin bana. Artık ben sizden ayar istiyorum ha. Bu arada arkadaşlar benle bu şekilde V S atmak isteyen varsa ee, böyle mesela bazıları diyor sen botsun diyor, gel benimle V S at diyor, aşırı gaza gelip V S atıyorum onlarla. Böyle Instagram'dan bana yazın arkadaşlar. Ee, aranızdan birini seçip V S atacağım. Allah. Oğlum burada rahat vururdu. Aranızdan arkadaşlar birini seçip sizlerden birine V S atacağım. Instagram'da zaten görüyorsunuzdur zaten, en aşağıda videonun başından beri koymuşumdur. Oğlum öleceğiz ha. Allah. Ananı ay. Oo, biliyordum abi vuracağını ya. Ya sen nesin sen, Terminator müsün nesin sen? Nasıl vurabiliyorsun oradan? Nesin sen, Vincenzo musun? <laughs> Rock F F misin sen, nasıl vuruyorsun? Çıldırtma beni ya. <laughs> Sen benim kuzenimsin oğlum. Sanırsam geliyor internete. Eline M P kırk aldı, dur bakalım. İki saattir etrafında pervane oldum oğlum, artık gel ya. Bak gelmiyorsan vuruyorum. beş, dört, he. Top top seni gel. Manyak. Kaç saattir bekliyoruz seni şurada. Şu izleyiciler sen izle, izleme öl, öl konuşamadım. Gel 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 gel. Seri başla. Küçük alandayız zaten. Hop. Hop. Hadi oğlum hadi seri seri seri. Quickly fast. Bak beni çıldırtma bak. Ben sen şimdi kafana vuracağım, sen de susacaksın. Gel şuraya. Kaçma. Ha, ha şöyle. Hop. Oğlum aşırı seriye bağladım da inşallah ölmem. Bak benim de canım az. Nerede? Eleneceksin oğlum. <laughs> Ya o kadar vurdum gitti, elendi. Ulan bak seni var ya. Ulan seni var ya. Ulan buna kaç kere dedim ki sol taraftan gel ama huylu oyundan vazgeçmez, her seferinde sağ tarafa doğru gidiyor. Gerçi ben sol dediğimde ay yok oğlum anlamıştır ya, o bilerek yapıyordur. Gel lan gel. Top herif seni gel. Gel kafana kafana vuram. Hop. Oy saydı mı? <laughs> Hayırdır kardeş, öyle şekilli şüküllü vuruşları bir tek sen yapmıyorsun yani. Ayıks. <laughs> Yalnız çok boş bir vuruş oldu ya. B S vuruş olmadı ki abi, adam üstüme gelirken tak diye bir koydum. Allah'ına kavuştu adam.
Arkadaşlar buna şey demeye çalışacağım. Buzsuz V S yapalım demeye çalışacağım. Buz olmadan şu ateş butonuna alış, şey, hızlı silah değiştirme butonuna alışmak için. Dur şunu anlatabilecek miyiz bak. Buzsuz oynayacağız. Buz olmadan. Gel buraya. Bak. Buzsuz buzsuz. Dur. Gel buraya. Gel buraya bak, buz yok. Bak gel buraya gel. Bak buzu attım. Buraya buz yok. Tamam mı? Buzsuz. Hadi. Tamam hadi. Bak buz yok. Tamam mı? Tamam anlaştık. Hayır bak. Bak buz yok yok. Buzsuz oynayacağız. Oğlum kendimi Japon insanla konuşuyormuş ki bak bak buz. Sadece buzsuz. Tamam mı hadi. Hadi buzsuz hadi. Ya oğlum manyak mısın? Niye vuruyorsun sen? Lan orada elime aldım ki anlayasın ne yapmaya çalıştığımı. <laughs> Geri zekalı ya. Umuyorum ki bu sefer anlamışsındır bak hadi. Bir, iki, üç. Hop dur. Bekle bekle dur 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 vurma dur. Dur vurma. <laughs> Allah'ım küfür edeceğim şimdi videoda sarı dolar yiyeceğim ya. Geç şuraya. Bir daha vurursam var ya. Hop. Yemedi. Hop. Yine yemedi. Bekle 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 mermi bekle. Bekle oğlum, sabit duran adama niye vuruyorsun sen? Bak çıldıracağım şimdi. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim ya Resulallah'ım sen bana sabır ver yüce Rabbim. Gel. Hop yine yemedi. Oğlum vurma dur. Tamam tamam dur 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 vurma bak sabitim vurma. Vurma oğlum vurma gerizekalı. Oğlum orada adam üstüne giderken vuruyor. Diyorum ki vurma bak dönüp bir de kendim de vuruyorum yanlışlıkla. Üstüne sabit duruyorum yine vuruyor. Hop yedi bir kafa. Geç geç tekrar geç. Sen oynadığın oyun. Ya başlarım abi yetti ya. Al buz. Gerizekalı başlattın oyunu. Arkadaşlar bu esnada sinirlenip direkt ekran kaydını kapattığım için <laughs> sonunu getiremedim. Şimdi üstünde konuşuyorum. Gerçekten bunu atmayacaktım ama çok eğlenceli bir video olmuş. İzlerken çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. <laughs> Esen kalın. Bay bay.